Herkese merhabalar. Bu videomuzda lokal ekspansiyon egzersizlerimizden bahsedeceğiz ve bunları kemerle birlikte çalıştıracağız. Kemer olarak bu şekilde katlanmış bir çarşaf kullanabiliriz. Çarşafımızı ince bir şekilde katlayıp kullanacağız. Şimdi ben burada hastamı öncelikle unilateral bazal ekspansiyon egzersizimi çalıştırayım. Burada şimdi çarşafımı öncelikle yaptıracağım tarafın bacağının altına sıkıştıracağım. Ben burada sağ tarafı için yapayım hastamın. Yani sağ unilateral bazal ekspansiyon egzersizimizi yaptıracağız. Şimdi ben burada sağ tarafa yaptırdığım için sağ bacağın altına öncelikle çarşafımı sıkıştırıyorum. Bu şekilde. Şimdi çarşafımı dolayacağım. Buradan geçiriyorum öncelikle. Burada çarşafımı hastamın ksifoid çıkıntı seviyesine yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirdim. Şimdi burada hastamı öncelikle ben öğreteyim. Sonrasında kendisine yapmasını bekleyeceğim. Çarşafımı yerleştirdikten sonra şimdi hastamdan öncelikle nefesini vermesini istiyorum. Verelim nefesimizi dudaklarımızı büzerek. Ben burada tamamen akciğerlerdeki hava çıksın diye nefesini verdikten sonra hastam hafifçe sallıyorum. Şimdi bir direnç oluşturmadan, çarşafı çekmeden hastama nefes almasını istiyorum. Burnundan. Şimdi verelim dudaklarımızı büzerek. Hastam nefesini verdikten sonra tekrar çarşafımı sallayarak bu şekilde akciğerdeki havayı boşaltıyorum. Şimdi ben hastama bunu gösterdiğime göre hastamdan kendisini yapmasını bekliyorum. Şimdi karşı taraftaki eliyle eli pronasyonda olacak şekilde tutuyor hastam çarşafı. Şimdi e, öncelikle nefesimizi verelim. Verdikten sonra sallayalım çarşafı. Sallayalım. Şimdi direnç oluşturmadan nefes alalım burnumuzdan. Şimdi verelim. Sallayalım çarşafı. Tekrar yapalım. Sallayalım. Bu şekilde egzersizimizi çalıştırıyoruz. Şimdi de üst lateral ekspansiyon egzersizimizi kemerle çalıştıralım. Bunun için hastamızı yine oturma pozisyonuna aldık bu şekilde. Şimdi ben burada tekrar hastamın sağ tarafı için yapayım bu egzersizi. Bunun için hastamın sağ bacağının altına yine çarşafımı sıkıştırıyorum. Kaldıralım. Sıkıştırdıktan sonra yine bu şekilde dolayacağız. Kolumuzu alalım.
Bu sefer çarşafımı burada aksillasının biraz altına yerleştiriyorum. Aksilla burada biraz altına yerleştirdim. Yine burada öncelikle ben hastama öğreteyim nasıl yapacağını. Şimdi öncelikle nefesimizi verelim dudaklarımızı büzerek. Hasta nefesini verdikten sonra biraz sallıyorum hava boşalması için. Şimdi nefes alalım burnumuzdan. Burayı şişiriyoruz. Verelim şimdi dudaklarımızı büzerek. Verdikten sonra hastanın nefesini tekrar sallıyorum. Tekrar yapalım. Burnumuzdan alıyoruz. Verelim şimdi. Verdikten sonra sallıyoruz çarşafımızı. Şimdi hastam öğrendiğine göre kendisi yapabilir. Yine bu şekilde eli pronasyonu tutuyor hastam. Şimdi nefesimizi verelim. Sallayalım. Tekrar nefes alalım direnç oluşturmadan. Şişiyor orası. Verelim şimdi nefesimizi. Sallayalım. Burada hastamın durumu ilerledikten sonra, nefes aldıktan sonra ben hastama biraz nefesini tutmasını isteyebilirim. Şimdi nefesimizi verelim tekrar. Sallayalım çarşafımızı. Şimdi nefes alalım. Tut bakalım burada biraz. Tut, tut, tut. Ver şimdi nefesini. Sallayalım çarşafı. Bu şekilde egzersizimizi hastamıza çalıştırabiliriz. Şimdi de posterior bazal ekspansiyon egzersizimizi kemerle çalıştıralım. Bunun için hastamızı yine oturma pozisyonuna aldık. Şimdi ben burada yine hastamın sağ tarafı için yapayım. Daha iyi görünmesi için. Şimdi burada yine hastamın ben sağ tarafını çalıştırdığım için çarşafın bir ucunu hastamın sağ uyluğunun altına sıkıştırıyorum. Yine hastamın arkasından dolayacağım çarşafı. Bu şekilde çarşafımızı doladıktan sonra yine burada ksifoid çıkıntı seviyesinde doluyoruz çarşafımızı. Bu sefer az önce çarşafı çapraz tutmuştuk. Burada çarşafı önde tutmamız gerekiyor. Posterior bazal ekspansiyon egzersizimizi yaptığımız için. Şimdi bu şekilde tuttuktan sonra hastamdan yine nefesini vermesini istiyorum. Verelim ağzımızdan. Çarşafı salladım. Şimdi tekrar nefes alalım burnumuzdan derince. Verelim. Hasta nefesini verdikten sonra tekrar çarşafı sallıyorum. Tekrar alalım nefes. Verelim. Bu şekilde çarşafı salladım. Şimdi hastamdan kendisini yapmasını istiyorum. Ön kolu pronasyonda tuttu çarşafı önde. Şimdi nefesimizi verelim tekrar. Çarşafı salladık. Alalım nefesimizi.
Şimdi verelim. Tekrar sallayalım. Hastamız yine zaman geçtikten sonra direnç alıyorsa eğer, burada ben yine hastamdan e, e, nefes aldıktan sonra biraz tutmasını isteyeceğim. Şimdi nefesimizi verelim öncelikle. Sallayalım. Tekrar nefes alıyoruz. Tutalım biraz. Tut bakalım. Tut, tut, tut. Ver şimdi nefesini. Sallayalım çarşafı. Bu şekilde egzersizimizi hastamıza çalıştırıyoruz. Şimdi de bilateral bazal ekspansiyon egzersizimizi kemerle çalıştıralım. Bunun için hastamızı yine oturma pozisyonuna aldık bu şekilde. Bu sefer hastamızın uyluğunun altına çarşafı sıkıştırmayacağız. Direkt çarşafımızı hastamızın arkasından doluyoruz. Burada yine ksifoid çıkıntı seviyesine getireceğiz çarşafımızı. Bu şekilde bu sefer çarşafı çaprazlayarak önden tutulacak. Burada yine ben önce hastama öğreteyim. Çarşafımızı yerleştirdik. Nefesimizi verelim dudaklarımızı büzerek. Verdikten sonra çarşafı salladım. Akciğerlerdeki havayı boşalttım. Şimdi burnumuzdan derince bir nefes alalım. Verelim şimdi. Hasta nefesini verdi. Tekrar çarşafı sallıyorum. Burada tekrar yapalım şimdi. Nefesimizi alalım. Verelim şimdi. Hastam yine direnç alıyorsa ben burada hastama e, nefesini alırken yine bir e, direnç uygulayacağım. Şimdi nefesimizi alalım. Verelim şimdi. Çarşafımı salladım. Şimdi hastamdan kendisini yapmasını istiyorum. Tutalım çarşafı. Ön kollar pronasyonda. Hastam tuttu çarşafı. Nefesimizi verelim. Sallayalım çarşafı. Boşalttık havayı. Tekrar nefesimizi alalım. Şişiriyor buraları hastam. Verelim şimdi. Tekrar yapalım. Alıyoruz nefesimizi. Verdik. Sallıyoruz. Bir kere dirençli yapalım. Alıyoruz nefesimizi. Direnç uygulayalım alırken de. Şimdi verelim. Sallıyoruz. Bu şekilde hastamızı egzersizimizi çalıştırıyoruz. Burada unilateral bazal ekspansiyon, bilateral bazal ekspansiyon, posterior bazal ekspansiyon ve üst lateral ekspansiyon egzersizlerimiz için kemerle birlikte çalıştırdık. Burada yalnızca apikal ekspansiyon egzersizimiz için kemer egzersizini yaptırmıyoruz.